I'll give it to you, no interruption. And you're home, and you're home, oh, on the phone, on the phone, all alone.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün on yedi test yapıyoruz arkadaşlar sizlerle birlikte. Yüzde kaç psikopatsın ve yaşıma göre olgun muyum, genç miyim arkadaşlar, bu testi yapıyoruz. İnşallah siz inşallah güzel olur. İki sene özellikle video ve paylaşsak beni mutlu etmiş, sıkmış olursunuz yani. Ee, bence güzel video olacağını düşünüyorum. Şu an on Aralık e, saat sekize on geçiyor arkadaşlar. Bugün gelen videoyu izlemeyi unutmayın. Öğretmene vurmama, ay, vurma oyunu arkadaşlar. E, Don't Wake Your Teacher galiba arkadaşlar. Öyle daha çok video istiyorsanız o videoya like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Özellikle bu videoda like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. E, neyse e, size söyleyeceğim bir konu var arkadaşlar. O da e, israf adam şeydi arkadaşlar. Yani şey iğrenmeme challenge yapmıştım ben. Onu da, onu da başaramamıştım zaten. Yani çok da midem bulandı arkadaşlar gerçekten. Ve yemek yerken aklıma geldi. Eee Onu o telif yediği için onu kaldırdım arkadaşlar. Gerçekten kaldırdım. Bir saatte on bir like almıştı. Beni çok mutlu etmişti ama fakat hani telif yediği için sildim. Neyse arkadaşlar, böyle oldu yani. Dediğim gibi bugün gelen videoyu izlemeyi unutmayın. Bu e, on iki Aralık gelecek. Yani on bir Aralık'ta Tayfun Yılmaz Vine geldi yani. Onu da izlemeyi unutmayın dediğim gibi. Neyse arkadaşlar, e, biz iki tane test var burada. Dediğim gibi bu testler yani bunlar böyle yani. Bakalım şimdi teste geçelim. Hemen başlayalım mı? Başlayalım arkadaşlar. Haydi başlayalım. Toplu taşıma aracındasın ve son ses müzik dinleyen, dinleyen biri var. Bu durumdaki rahatsızlık durumunu birden altıya kadar puanla. Bir rahatsız olmam, altı çok rahatsız olurum şeklinde. Tamam. Hani iki. Nasıl diyeyim arkadaşlar? Yani fazla rahatsız olmam çünkü hani beni fazla etkilemez ama etrafta yaşlı veya böyle hani çok fazla müzik, hani nasıl diyeyim size, çok fazla sesli müzik dinleyenler şöyle rahatsız olabilir arkadaşlar. Neyse. Ee, ben rahatsız olmam dedim yani. Fazla rahatsız olmam gerçekten arkadaşlar. Neyse, onu kendi haline bırakırım. Bu arada ne e, bu arada ne görüyorsun diye sorsak sana. Burada e, patlamış bir kalp görüyorum arkadaşlar. Yani karışık bir şeyler diye bir, gibi bir şey. Hani burada kalp patlamış şey olmuş, etrafı şeyler olmuş, bir şeyler olmuş. Hani çok karışık bir şey yani. E, mantar şeklinde bir bulut, patlama, kalp, karışık bir şeyler yani. Dediğim gibi karışık bir şeyler. Bu arada arkadaşlar test yapmadım. Tamamen hani sizinle birlikte yapıyorum şu an bu testi. Neyse. üç. Hangisi seni çok öfkelendirir? Saygı güç ile karıştırarak zayıfı ezenler. Bu bir. Bunu yapabilirim yani. Yapabilirim derken yani bunu seçebilirim. Asla asla ben böyle bir şey yapmadım arkadaşlar gerçekten de. iki. Saygı mevzusunu abartanlar, geleneklerine saygısız edenler, doğaya saygısız eden insanlar, kendilerine saygısız olmayan insanlar, büyüklerine saygı, küçüklerine sevgi göstermeyenler. Tabii ki bu arkadaşlar. Ben bunu seçiyorum. Çünkü büyüklerine saygı, küçüklerine sevgi göstermemiz lazım arkadaşlar. Gerçekten de bu doğru bir laf yani. Neyse, dördüncü sesimiz e, tamam, öfkelendin, sakinleşmen gerek. İlk hangi müzik türüne başvurursun?
Ee, tabii ki pop. Çünkü ben bunları dinlemiyorum arkadaşlar. Rap falan filan, onları dinlemiyorum. Sözlerim veya hareketlerim birinin kalbini kırarsa çok üzülürüm. Bu sana göre doğruluğu olan bir söz müdür? Açıkçası çok takmam. Bana karşı taraf o, bana o sözleri söyletmeseymiş. İçim hafif bir sızlasa da yoluma bakarım. Duruma göre değişir. Tabii ki duruma göre değişir. Bunları okumaya gerek, gerek yok zaten arkadaşlar. Yani çok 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 kötü bir şey yapmışsa, yani aşırı derecede çok kötü bir şey yapmışsa tepkim ağır olur ama sonra da üzülürüm yani. Ama hafif bir şey yapmışsa, yani ters terslemiş olursa, olabilirsem gerçekten çok üzülürüm. Neyse. He, altıncı sorumuz. Peki sen hangi süper e, süper güce sahip olmak isterdin? Uçmak, çok büyük bir kuvvet, çok hızlı hareket etmek, üstün bir büyük gücüne sahip olmak, görünmezlik, zihin karıştırma. Açıkçası arkadaşlar küçüklükten beri uçmak isterdim ben. Gerçekten küçüklükten beri uçmak istiyorum arkadaşlar. Ben hala da yani öyle bir şeyler var içimde. Superman gibi olsun, örümcek adam gibi olsun yani. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, tabii ki uçmak isterdim gerçekten de. Neyse bakalım. yedi. Sabrını ne zaman taşar? Hayal kırıklığına uğradığım zaman sabrımı taşıyacak o kadar çok şey an var ki, insanlar beni kullanmaya çalıştığı zaman, insanlar beni çok darladıkları zaman, başarısızlığa düştüğüm zaman sabrımı taştığı pek görülmemiştir. Arkadaşlar insanlar beni kullan, kullanmaya başladığı, çalıştığı zaman, hele hele onu sonradan öğrendiğim zaman, yani arkamdan veya benim kullandığını öğrensem gerçekten arkadaşlar çok şey yapardım yani, gerçekten çok hani sabrımı taşardım. Neyse bakalım son sorumuz ve ikinci teste geçeceğiz birazdan. Son olarak hangi e, senin sevmediğin kötü özelliğindir? Empati kuramamak, aniden belirlen saldırgan tavırlar sergilemek, hissetmediğim halde duygusallaşmış rolü yapmak, hatalarımı kabul etmemek, ikinci ve intikamcı olmak, başkalarının haklarını ihlal etmek. Hatalarımı kabul etmemek yani arkadaşlar. Öyle bir huyum yok. Aniden belirgen e, saldırgan tavırlar sergilemek. Yani öyle değil yani. Aniden değil, hani böyle çok sinirlendiğim bir şey olsa hani aniden böyle sinirleniyorum arkadaşlar. Yani böyle oluyor. Neyse bakalım. yüz yetmiş beş psikopatmış hemen, yalan. yüz yetmiş beş değilim arkadaşlar, o kadar da değil. Verdiğin yanıtlara göre senin psikopatlık oranı yüzde yetmiş beş. Buna şaşırdığını sanmıyoruz. Psikopatlık senin genlerini işlemiş. Psikopatlık senin için yaşamında büyük etkiye sahip ya. Senden biraz çekiniyoruz ama yine de söyleyeyim. Sen baya baya psikopatsın. Sosyal bir insan değilsin. Kapalısın. Yalnızsın. Çünkü insan denilen şeye katlan, katlanamıyorsun. Empati denilen şey sende yok. Ancak bundan şikayetçi değil, de değilsin. Sana nazi, nacizane tavsiyemiz daha çok sosyal olup yeni insanlarla tanışman, tabii sen bilirsin. Tamamen yanlış. Yani arkadaşlar gerçekten böyle bir şey yok. Sosyalleşme normal yani, sosyalleşmem normal yani, öyle bir şey yok. Neyse ikinci testimize geçelim arkadaşlar böyle. Başlayalım arkadaşlar bu arada. Öncelikle yaşını öğrenelim. Sadece yaşına göre genç ya da e, yaşlı diyeceğimizi düşünüyorsan e, bizi hiç tanımıyorsun demektir. on üç on yedi tabii ki. Ben kaç yaşındayım? on beş yaşındayım arkadaşlar, gerçekten de on beş yaşındayım yani, yalan değil. <laughs> Kediye bak. İki televizyon, YouTube, dizi, film dahil günün kaç saatini video izleyerek geçiriyorsun?
Abi hani üç dört saat veriyorum arkadaşlar YouTube'a falan, üç dört saat veriyorum gerçekten arkadaşlar. Gelecek, gelecekte seni mutlu edecek iş nasıl olmalı? Home office, office e, çalışa-, çalışabileceğim e, bir iş beni çok mutlu eder. İşe gitmek saçma. Amerikan vari rahat bir ofiste çalışmak isterdim. İşe gitmek fikri keyifli olduğu sürece o, olmalı bence. Sürece olmalı bence. Kendi kurduğum şey bu arada. Peki, me-, peki mesleğin dışında seni ünlü yapacak bir işin olsa hangi şey olur? Aktör. Arkadaşlar ben e, ileride zaten şirket kurdum falan filan. Ama benim şu an ve Çağatay Ulusoy benim idolüm arkadaşlar. İdolüm bir e, abimiz. E, Çağatay Ulusoy benim idolüm arkadaşlar ve ben gerçekten de oyuncu olmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hani oyunculuk okuyacağım lisede de. En sevdiğin sosyal medyanın hangisi olduğu sıradaki sorumuz. Hangisi? Tabii ki en çok bunların içinde vakit geçirdiğim için arkadaşlar ben bu diyorum. Hani şimdi bu diyorum çünkü hani hep YouTube'da video izliyorum, Facebook'ta geziyorum. Bu kaç soruymuş? Bu abi bu on soruymuş. Neyse. Biz hangisindeyiz? Bundayız. Teknolojinin varlığı hepimizi mutlu ediyor ama bazı anlar oluyor ki insan, insan sinir krizi geçirmeden duramıyor. Bu an senin için hangisi? Yavaş internet. Bunu görmedim. Gerçekten arkadaşlar yavaş internet çok kötü bir şey. Gerçekten ciddiyim arkadaşlar. Yavaş internet hani şimdi benim yirmi altı megabit hızım var arkadaşlar internette. Bazen oluyor böyle arada yavaşlıyor yani. Öyle kota düşmüyor. Arada yavaşlama oluyor. Bir bakıyorum on ve beşe düşüyor. Hani internet duruyor arkadaşlar, bildiğiniz çok sinirleniyorum ama aşırı derecede sinirleniyorum. Neyse. İkincisi, hayatına şöyle bir baktığında seni hangisi en çok tatmin eder? Daha çok kendime ayırabileceğim vakit, daha çok eğlence, daha çok eğlence, daha çok kendimi geliştirebileceğim imkan, tabii ki bu. Daha çok aile kaliteli zaman, daha çok gezip görmek, daha çok para, daha yara-, yararlı biri olmak. Arkadaşlar daha çok kendimi geliştireceğim imkan. Çok güzel bir selfie veya selfie video çektin diyelim. İlk nerede paylaşırım? Nerede paylaşırım? Tabii ki Instagram'da paylaşırım arkadaşlar. Snapchat değil, Instagram. Telefonunuzda kaç uygulama var? Kaç, kaçını aktif kullanıyorsun? altı, altı ve on dokuz, yani altı ve arası, altı on dokuz arası şey, şey yapıyorum arkadaşlar. Bu arada Zeki Vine'dan alınmış burası galiba arkadaşlar, öyle biliyorum. altı ve on dokuz hani uygulama var telefonda arkadaşlar. Dünyada, Türkiye'de olayları takip ediyor musun ya da ne kadar takip ediyorsun? Ee, arkadaşlar pek dünyada, e, Türkiye'de olayları takip ediyor musun ya da ne kadar takip ediyorsun? Fazla takip etmiyorum, hayır pek etmiyorum yani. Genç çıktı. Oo, ben gençmişim arkadaşlar. Yes. Ben gencim. Ben gencim. Yaptıklarına yaşı, yaşayışınla yaşını birbirine çok uyumlu bir kere. Her şey dönemine uygun yaşamaktan ne zarar gelir? Sen böyle bir dönemde doğduysan bu dönemin modalarını ya da gerek, gerekliliklerini yerine getirirsin ve bundan keyif almasını bilirsin. Önemli olan iyi taraflarını çekip kötü taraflarını savuşturabilmek tabii. Evet arkadaşlar, bence güzel bir video oldu. Ee, beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize bakın, hoşça kalın. Bay bay.